Ha gayret. Ha gayret Niyazi abi. Sen böyle. Oyun içerisinde şu ana kadar iki tane e, şeyimizi yükseltmiş olduk. Hmm. Pis indirdi. Ve evet. Kötü yakalandık ya buna. Tahminimce bu elde gidecek gibi de. Hmm. Kötü yakalandık. Kötü kötü. Abi şöyle hala düzgün bir hava savunma kartım gelmedi ya. Yanarım ona yanarım yani. Bu el gidecek muhtemelen ya. Bırakayım direkt alsın mı? Savaşmadan mı teslim edelim yani? Hadi bırakıyorum ya. Dayı ol haydi. Bir an önce al da. Bu eldeki yenilgiyi kabullendim. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bazen kabullenmek gerek. Nereye iyi oyun lan? Dümdüz aldım ben oradan.